Γκρέι, περνάει για το Βεζέγκο, καλή άμυνα από μπροστά τη Σάεκ, έκλειψε την μπάλα. Και ευνηδιασμό με καταπληκτικό καλάθι, ζητάει και φάουλ. Ο Κρυ Σίλβα είναι ο σκόραιο εδώ με το νούμερο 30, επιστρέφει γρήγορα στο μαρκάρισμα. Μπροστά του είναι ο Ντόρσεϊ. Ανεβαίνει ο Σίλβα και δίνει το screen. Έμεινε μέσα ο Μιλουτίνοφ, το εκμεταλλεύεται ο Σίλβα και βάζει το καλάθι. 7-9. Değerli Fenerbahçeliler, sevgili basketbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolu sevgiler. Bugün sizlerle Fenerbahçe Beko'ya ilişkin bir transfer iddiasıyla karşınızdayız. Evet, İsrail Hayom'un haberine göre Fenerbahçe Beko, AYK forması giyen Gabonlu uzun Chris Silva'yı kadrosuna katmak istiyor. Fenerbahçe Beko dışında Makabi Televi ve Barcelona'nın ilgilendiği oyuncunun kontratında... AEK'nın Şampiyon Ligi'nde grubu lider bitirmesi halinde 150 bin euro bonservis bedeliyle Euro Lig takımlarına transfer olabilir maddesinin yer alıyor olması ve AEK'nın grubunda şu an lider konumda bulunması Euro Lig takımlarının da Chris Silva'nın transferi konusunda iştahlarını kabartıyor. Bu sezon AYK formasıyla basketbol şampiyonlar liginde maç başına 23 dakika forma giyen oyuncu bu maçlarda 13.8 sayı, 7.8 rebound, 1.5 asist, 1.3 top çalma ve 0.8 blokla 18 verimlik puanlarının altına imza atarak inanılmaz bir etki bırakmış durumda. Alakselipon ton Lituano kreoni, afti tin apolia. Ελέγχου του παιχνιδιού και άλλαξε και το μαρκάρισμα εδώ. Φοβερή φαρσή Μπάρκλεϊ για το τόμαχο κάρβωμα του Κρυσίλβα. Δεν χρειάζεται να πούμε άλλα για την ΑΕΚ. Είναι και δεν χρησιμοποιείται ω δικαιολογία μεγάλο ελαφρυντικό το γεγονό ότι παίζει σήμερα κόντρα στον πρωταθλή Ολυμπιακό στο στάδιο Ινήσου και Αυτιλία χωρί τέσσερι βασικότατου αΕΚ αφορμόσει το Τιμ Δικατζέντο πιανική σε φράρτη που είναι και γαμπον νο Ιντζου. patlayıcı gücü, vaptilik özellikleri ön plana çıkıyor. Yüksek sıçrama yeteneği ile öne çıkan bir isim. Hucum ribantların hem doğru yer tutması hem de fiziksel temas seven yapısıyla hayli etkili bir performans sergiliyor. Ortalamanın üstü ayak kızı ve bir uzun olarak hiç fena olmayan içgüdüleriyle iyi bir çember koruyucusu olduğunu da ekleyelim. Ofans piken olucundan üretebiliyor. Sadece sırt dönük etkinliği yok

Bunlar oyuncunun pozitif yanları ama gelişim açık noktalarında paylaşalım. Avrupa basketbolu tecrübesi fazla olsa da foul yapma eğilimi yüksek bir isim. Yine top kontrolü ilişkin bazı sorunları var. Bu sezon basketbol şampiyon liginde maç başına 3 top kaybıyla oynuyor. Topu yere vurabilen bir uzun değil. Ayrıca dış şutu de yok. Fakat toplam pakete bakıldığında Fenerbahçe Beko'nun bir uzun aradığı enerji, sertlik, hareketlilik, savunma gücü ve hucum üretkenlik konusunda birçok sorunu çözebilecek takıma ciddi katkı verebilecek bir uzun gibi durduğunda söylemek lazım. Yana, Silva, ena komi, ena komi hasta matitos. Chris Silva, Sifonona Polta ve taş Peki Fenerbahçe Beko gerçekten Chris Silva'ya gider mi? Açıkçası ben kendi adıma Avrupa basketbolunu bilen, şu anda net şekilde üretim yapan, ekonomik bir uzunun şubenin iş kabartabileceğine inanıyorum. Fenerbahçe Beko istediği katkı olamıyor. go sakat ve ne zaman döneceği belli değil. Birch yaş itibariyle düzenli katkı veremiyor. Takımın tüm yükü Melli'ye binmiş durumda. Tablo böyleyken Silva gibi takıma direkt katkı verebilecek bir uzun ilaç olur diye düşünüyorum. Tabii ki bu benim fikrim. Açıkçası Saras Beykat'a biraz daha sabır göstermek isteyebilir. Ya da NBA'den başka bir isim tercih edebilir. Ama ben ne olursa olsun bir uzun eklemesinin çok net ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bakalım şube yönteminin tavrı ne olacak? Göreceğiz. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. İn adına isyan, in adına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.